Canlarım selam. Benim 10. sınıf biricik öğrencilerim. Akademi serisinde polinomun 6. dersiyle devam ediyoruz. Bugün sizlere polinomlarda bölmeyi, yani halk arasındaki deyimiyle bakkal bölmesini göstereceğim arkadaşlar. Bunun matematikte böyle bir jargonu var. Bakkal bölmesi deniyor buna. İki polinomu birbirine nasıl bölüyoruz bunu göstereceğim. Bundan bahsedeceğim. Ve aslında birazcık da bu 9. sınıftaki bildiğimiz bizim bölme var ya, bölen, bölünen, bölüm, kalan, biraz ona da atıfta bulunacağız. Bunların polinoma uyarlanmış versiyonunu göstereceğim. Bu bölmeyi güzel öğrenin. İleride türevde, limitte, integralde çok fazla karşımıza çıkacak arkadaşlar. Polinomlarda bölmeyi, sonra kalan bulmayı, sonra da polinomlarda çarpanlara ayırmayı göstereceğim. Şimdi polinom bölmesini güzel bir şekilde öğreneceğiz. Videonun açıklama kısmında link, Google Drive linkinde bütün 10. sınıf klasöründe bütün linklerimiz, PDF'lerimiz, ödevlerimiz, ödev çözümlerimiz, her şey mevcut. Sizin yapmanız gereken tek şey güzel bir şekilde çıktığınızı almak ve beni düzenli ve tertipli bir şekilde takip etmek diyorum ve dersime başlayayım mı? Başlayayım mı? Başlayayım mı? Derse başlıyorum. Hadi gel. 10. sınıf olmak vardı be. Vallahi 10. sınıf olmak vardı. Şimdi polinomlarda bölme. Öncelikle ben size normal bölmeyi bir hatırlatayım. Normal bölme nasıl oluyordu arkadaşlar? A sayısını B sayısına böldüğümde bir C sayısı oluyordu. Bir de bir K sayısı, o da kalandı. Bu A sayısına bölünen sayı diyorduk. Bölünen. Buradaki B sayısına bölüm diyorduk. Bölüm. Buradaki C sayısına, özür dilerim, B sayısına bölen diyorduk. A sayısına bölünen sayıyı bölen sayı diyorduk. C sayısına bölüm diyorduk ya da sonuç diyorduk. Bölüm. K sayısına da kalan adını veriyorduk. Ve buradaki algoritmamız şuydu. Bölünen sayı eşittir bölen sayı çarpı bölüm artı kalandı. Hatırlıyor musunuz? Böyle bir algoritmamız vardı. Şimdi bunu polinomlara uygulayacağız. Buraya px gelecek, qx, buraya rx, buraya da kx gelecek mesela. Bak. Tabi burada şöyle bir durum var. Burada mesela 10'u 10'dan büyük bir sayıya bölemezdik değil mi? Yani 10'u bölerken 10'u 10'dan küçük bir sayıya bölmeliydik. Polinomlarda da büyüklük küçüklük kavramı derece üzerinden gider. Yani bir polinomu başka bir polinoma bölmek için bölünen polinomun bölen polinoma derece anlamında ya eşit ya da bölünenin bölenden büyük derecede bir polinom olması lazım. Yani derece px büyük eşit derece qx ve qx polinomu sıfırdan farklı olmalı. Çünkü biz şuraya yazmıştım zaten, gerek yok. Şuradan bakayım. Biz buradaki b'ye sıfırdan farklı diyorduk. Niye? Çünkü arkadaşlar sonuçta a bölü b demek a bölü b demek. Dolayısıyla paydaya ne gelemez? Sıfır gelemez. Aynı şekilde burada da sıfır polinomu gelemiyor bölen polinomu yerine. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bölünen yerine px gelmiş bakın.
Bölen yerine qx gelmiş. Bölüm yerine bx gelmiş. Kalan yerine de kx gelmiş. O zaman px polinomunu yazıyorum. Bölünen eşittir bölen. Yani qx çarpı bölüm yani bx artı kalan yani kx'tir. Px eşittir qx çarpı bx artı kx. İşte bu temel polinom bölmesinin algoritmasıdır. Şimdi size polinom bölmesini gösteriyorum. Bak 2x artı 5'i x eksi 1'e bölüyoruz. Şöyle yapıyoruz. En büyük dereceli terimlere gidiyoruz. 2x'e ve x'e gidiyoruz. Diyoruz ki kardeşim acaba 2x'te x kaç kere vardır? Bu şu anlama geliyor. Buraya öyle bir şey yazacağım ki bunu x ile çarpınca 2x elde edeceğim. Yani 2x'te x kaç kere vardır bu demek. 2x'te x 2 kere var. 2 kere x 2x, 2 kere eksi 1 eksi 2. Ne yapıyorduk sonra? Eksi ile çarpıp taraf tarafa topluyorduk. Normal bölmede de böyle yapıyorduk. 2x'ler gitti. 5 artı 2'den 7 kaldı. Şimdi bölmenin bittiğini şöyle anlıyoruz. Derece olarak kalan derece olarak bölenden küçük kaldı mı? Bak. Bölenin derecesi 1. Kalanın derecesi sabit oldu 0. Demek ki bölme bitti. Demek ki arkadaşlar 2x artı 5'i x eksi 1'e böldüğümde bölüm 2'ymiş. Kalan da 7. Bunu şöyle yazabiliriz değil mi? Bölünen polinom yani 2x artı 5 eşittir. Bölen polinom yani x eksi 1 çarpı bölüm polinomu yani 2 artı kalan polinomu yani 7. Bu işlemi yaparsanız 2x artı 5'i bulmalısınız. Bak 2x eksi 2 dağıtınca artı 7. 7'den de 2 çıkarsa cevabımız 2x artı 5. Evet gerçekten bunu yakalamış oluyoruz. Tamam mı? Birinci dereceden birinci dereceden böldüm. Bak böyle bir şey olursa ikinci derecedeni birinci dereceden bölüyorum. Yine bölünen polinomun en büyük dereceli terimiyle bölen polinomun en büyük dereceli terimlerini yakalıyorum. X karede x kaç kere var? X kere var. X kere x, x kare. X kere eksi 2, eksi 2x. Eksi ile çarpıyorum. Bu eksi bu artı oluyor. Taraf tarafa toplayınca bunlar gidiyor. Eksi 5 artı 2'den eksi 3x kalıyor değil mi? Eksi 3x artı 8. Bölme daha bitmedi. Niye bitmedi? Çünkü burada baktığınız zaman eksi 3x birinci dereceden, x birinci dereceden. Kalanın bölenden derece olarak küçük kalması lazım bölmenin bitmesi için. Bölme hala devam ediyor. Eksi 3x'te x eksi 3 kere var. Eksi 3x kere x eksi 3x. Eksi 3 kere eksi 2 artı 6. Eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarpınca bura artı oluyor. Bura eksi oluyor. Sonra bunları taraf tarafa topluyorum. Toplayınca bunlar gidiyor. 8 eksi 6'dan 2. Şimdi bölme bitti. Niye bitti? Çünkü 2 derece olarak 0. Yani 2'nin derecesi 0. Ama x eksi 2'nin derecesi 1. Kalan polinomu yani 2 bölen polinomundan yani x eksi 2'den derece anlamında küçük kaldıysa polinomda bölme bitmiştir. O zaman bunu artık şöyle yazabilir miyiz? Bak. Bölünen polinom x kare eksi 5x artı 8 eşittir. Bölen polinom x eksi 2 çarpı bölüm polinomu x eksi 3 artı kalan polinomu artı 2. İşte en önemli nokta bu. Bunu bu şekilde yazabilmelisiniz arkadaşlar. Bu size bu ders bunu öğretiyor. Çünkü ileride bu çok işimize yarayacak. Çok lazım olacak. Özellikle ikinci dereceden denklemlerde falan da lazım oluyor. Şimdi gel.
Üçüncü dereceden bir ifadeyi birinci derecedene bölelim. Şimdi şöyle yapıyorum. En büyük dereceli terim x küp. En büyük dereceli terim x. X küpte x, x kare kere var. X kare çarpı x, x küp. X kare çarpı 1, x kare. Tamam mı? Eksiyle çarpıyorum. Burası eksi oldu. Bu artı da eksi oldu. Taraf tarafa toplayınca gidiyor. Eksi 3x kare geliyor. Eksi 3x kare. Eksi 3x artı 1. Eksi 3x karede x eksi 3x kere var. Çünkü eksi 3x ile x'i çarpınca eksi 3x kare. Eksi 3x ile 1'i çarpınca eksi 3x. Eksi ile çarpınca bu artı, bu da artı oluyor. Taraf tarafa toplayınca tık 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 gidiyor ve 1 kalıyor. Demek ki arkadaşlar bölme bitti. Niye bitti? Çünkü artık 1. Onun derecesi 1. Ama x artı 1'in 1'in derecesi 0 ama x artı 1'in derecesi 1. Kalan polinomunun derecesi bölen polinomun derecesinden küçük kaldığı anda polinomlarda bölme bitmiştir. O zaman şöyle yazabiliyoruz değil mi? X küp eksi 2 tane x kare eksi 3 tane x artı 1 eşitmiş. X artı 1 çarpı x kare eksi 3x artı kalan polinomu yani 1. Tamam mı? Güzel. Bunu da halletmiş olduk. Derece kalan küçüktür. Derece bölen polinomudur arkadaşlar. Kesinlikle bu böyledir. Yani kalan polinomunun derecesi bölen polinomunun derecesinden küçük kalmak zorundadır. Yoksa bölme işlemi bitmemiştir. Yani bak burada x kare hala devam ediyor bölme işlemi. Bölme işlemini bitirebilmeniz için kalan polinomunun derece anlamında bölen polinomundan küçük kalması gerekir. Şimdi dördüncü soru, adam diyor ki bölme işlemini yaparak px polinomunu bulunuz. Bak çok iddialı konuşuyor. Demek ki bunun buna tam bölünmesi lazım. Bölünmezse px polinom olarak kalmaz. Bak şu bir polinom değildir arkadaşlar. Px eşittir. Bak bu önemli bir şey. Bununla ilgili sorular çözeceğiz çünkü. X artı 5 bölü x eksi 1. Bu bir polinom değildir. Çünkü bu aynı zamanda şu demek. X artı 5 çarpı x eksi 1 üzeri eksi 1. Doğal sayı değil. Dolayısıyla bu px bir polinomsa bunun buna tam bölünmesi lazım. Bakalım tam bölünüyor mu? Ne yapıyoruz? 3 tane x küp artı 7 tane x kare artı 14 tane x artı 4. Bu polinomu alıyoruz abi. Bunu x kare artı 2x artı 4'e bölüyoruz abi. Hadi bölelim. Şimdi en büyük dereceli terimi en büyük dereceli terimle karşılaştırıyorum. 3x küpte x kare kaç kere var? 3x kere var. Çarpınca 3 tane x küp geldi. 3x ile 2x'i çarpınca 6 tane x kare geldi. 3x ile 4'ü çarpınca 12 tane x geldi. Eksiyle çarptım.
Eksiyle çarptım, eksiyle çarptım. Hop, onun tamamı gitti. Eksiyle çarptım. Taraf tarafa topluyorum şimdi. Bu gidiyor. 7x kareden 6x kare çıktı. X kare kaldı. 14'ten 12 çıktı. 2x kaldı. Artı 4. Bak aynısı geldi. X kare artı 2x artı 4'te x kare artı 2x kare. Şöyle diyelim ya da değiştirmeyelim usulü. X karede x kare kaç kere var? Bir kere var. Artı 1 x kare. 1 kere x kare x kare. 1 kere 2x 2x. 1 kere 4 4. Bak aynı şey çıktı. Bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığınız zaman eksiyle şöyle eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığınız zaman burası zaten 0 olur. Yani px polinomu eşittirmiş 3x küp artı 7x kare artı 14x artı 4'ü buna bölünce 3x artı 1 geliyormuş. Demek ki px polinomu böleni yazmamız bölümü yazmamız gerekiyor. Yani sonucu px polinomu 3x artı 1. İşte ne derdi? Katsayılar toplamını bulunuz diyebilirdi. 1 yazardınız, 4 bulurdunuz vesaire falan filan. Tamam mı? Polinomlarda bölme olayı bu. Buna bakkal bölmesi adını veriyoruz. Siz şöyle yapabilirsiniz. Benim size tavsiyem şöyle yapın. Ödevinizde de var ama yeterli gelmezse böyle kafanıza göre polinom yazın. X küp artı 2x artı 5'i x artı 2'ye bölün. Yani böyle bir 10 tane falan bir örnek yapın. Çünkü hem kalan bulmada, hem çarpanlara ayırmada, hem basit kesir ayırmada, hem ikinci dereceden denklemde, hem de önümüzdeki sene. Polinom bölme sizin çok işinize yarayacak. Seneye benden yine 11. sınıf dersi dinlerken ya da belki TYT falan dinlerken önümüzdeki sene TYT'de çalışmak isteyebilirsiniz. 10. sınıflar size söylüyorum. Ben size bakın 10. sınıfta size polinom bölmesi anlatmıştım dediğim zaman bunlar aklınıza gelmeli. Dolayısıyla bilir halde gelirseniz çok daha hızlanır ve çok daha sağlam hareket ederiz canlarım, tamam mı? Bundan sonraki videoda polinomların sanırım bu 6. dersiydi. 7. dersinde polinomlarda kalan bulmadan bahsedeceğim size. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.